Bir tartışma sorusuyla beraberiz. Sorumuz şu. Bir f fonksiyonu düşünün. Herhangi bir a noktasında sağdan ve soldan türevleri var olsun. Ama bunlar birbirinden farklı olsun. Yani o noktada türev yok. Ancak sağdan türevle soldan türev mevcut. Bunlar birbirinden farklıysa bu fonksiyon x eşittir a noktasında süreklidir. Bu bilgi kesin doğru mudur? Yoksa bazen mi doğrudur? Kesin konuşulamaz mı? Bunu beraber tartışacağız. Cevabı hemen söyleyeyim. Belki çok şaşıracaksınız ama bu bilgi kesin doğru. Yani arkadaşlar herhangi bir fonksiyon herhangi bir a noktasında sağdan ve soldan türevlere sahip ve bunlar birbirinden farklıysa fonksiyon o noktada kesinlikle sürekli olmak zorundadır. Evet, örnek birkaç grafik var. Bu grafikler üzerinde bir değerlendirme yapalım. Şimdi ilk grafiğimiz bu gördüğümüz parabolik eğri olsun. 3 noktasında gördüğünüz üzere fonksiyon tanımlı değil zaten. Sürekli dedi. Peki sağdan ve soldan türevleri var mı? Bir bakalım. Sağdan türev nasıl bakacak? Sağdan türev denildiği zaman f türev 3 sağ. Nereye bakacaksınız arkadaşlar? Şurada çizmiş olduğum, bakın farklı renkte gösterdim. Bir parçasını mavi, bir parçasını kırmızıyla. Sağdan türev denildiği zaman maviyi görmüyorsunuz. F3'ün sağdan türevi demek 3'ün sağındaki şuralardan bir noktadan çizilen teğet doğrusu demek değil. Tam 3'ten çizilen teğet doğrusu. Ha, o zaman şu mavi rengi görmeyin, mavi renkli grafiği. Yani sizin göreceğiniz şöyle bir şey deme. Şunu görüyorsunuz. Noktada 3. Şimdi burada 3 noktasına teğet çizmeniz mümkün mü? Değil. Yani sağdan türev yok. Bunu türevin resmi tanımıyla da doğrulatabilirsiniz. Şöyle. F3, f türev 3 sağ. Bu türevin resmi tanımıyla şuna eşit. 3'e sağdan yaklaşırken fx eksi f3 bölü x eksi 3. Tamam, fx'i yazarsınız belki ama f3 nedir? F3 tanımlı değil ki. Yani cevap yok. Şimdi benzer mantıkla f türev 3 sola bakalım. Bu sefer de maviyi görün, kırmızıyı görmeyin. Onda da yine 3'ten çizeceğiniz teğet yok ortada. Çünkü 3 tanımlı değil. Ha, onun da yine formal tanımı nedir? 3 sola yaklaşırken fx eksi f3 bölü x eksi 3. Aynı mevzu, aynı sorun burada da var. F3 yine tanımlı değil. Yani burada sağdan ve soldan türevler yok. Zaten fonksiyon o noktada da sürekli değil. Bizim ön şartımız bu değildi. Bizim ön şartımız sağdan ve soldan türevlerin var ve eşit olmasıydı. Devam edelim. Peki şu grafiğe bakalım.
Evet, burada parçalı bir fonksiyon grafiğimiz var. Kuralı da yan tarafta yazılmış. 3'ün sağ tarafındaki limiti denilirse hangi parçayı alacağım artık? Yukarıdan öğrendiğimiz üzere 3'ün sağındaki limiti işte şu 3 ile dolu olan mavi renkli çizmiş olduğum kısım içindeki grafiği alacaksınız. Bu parçayı. Diğer grafiği görmezden gelin. Sol taraftaki parça yokmuş gibi düşün. Şimdi 3'ün sağdaki türevi denildiğinde bu benim mavi renkte almış olduğum grafik parçası, doğrusal grafik. Tam 3 noktasından teğet çizilebilir mi? Çizilir. Hatta kendisine eşittir. Kendisinin eğimi ne o zaman? O doğrunun eğimi. Dikkatle bakacak olursanız eksi 3'e eşit. Burada da bakın resmi tanımdan yola çıkarak eksi 3'ü bulduk. Nasıl? F türev 3 sağ demek limit 3'e sağdan yaklaşırken fx eksi f3 bölü x eksi 3 demek. 3'ün sağında f fonksiyonumuz mavi renkli kısımda yer alan fonksiyon gibi davranacak. O fonksiyonun denklemi eksi 3x artı 12. F3 yine ona göre 3'e eşit. Gördüğünüz üzere belirsizlik var. Belirsizlik giderildiği zaman da cevap eksi 3 çıktı. Şimdi soldan türeve bakalım. Soldan türevde ise bir sorun var. Bakın bu sefer kırmızı renkli parçayı alacağız. Kırmızı renkli parçayı ama şöyle alacaksınız bakın. Mavi renkli kısmı düşünme bu sefer. Kırmızı renkli parçada tam 3'e teğet çizmek mümkün mü? Değil. Çünkü 3'ün içi boş oldu. O zaman bu fonksiyonun 3'e sol taraftan yaklaşırken ki yani 3'ün solundaki türevi yok. Bakalım bizi tanım doğrulatacak mı? Yine yukarıda öğrendiğimiz üzere limit 3'e sağdan yaklaşırken bu sefer fonksiyonu kim seçiyorum? Bu kırmızı renkli tarafı seçiyorum. O da sağa yatık olan doğrumuz yani 2x artı 2 doğrusu. 2x artı 2 eksi f3 bildiğimiz gibi o zaten 3 bölü x eksi 3. Bakın bu limitin pay kısmı 5'e giderken paydası 0'a gidiyor. Bu aslında artı sonsuza gider. Yani yoktur kabul edilir güncel müfredatta. Bu grafikte olmadı çocuklar. Soldan türev yok, sağdan türev var. O zaman arkadaşlar bizim çizebileceğimiz grafik hem sağdan türevi olsun hem soldan türevi olsun. Bunlar birbirinden farklı olsun şeklinde çizebileceğimiz grafik olsa olsa ancak bu şekilde olabilir. Çünkü yukarıdaki iki grafikten şu çıkarıma, şu sonuca varmış olmamız lazım. Eğer fonksiyon bu şekilde parçalı biçiminde verilirse bu fonksiyonu gördüğünüz üzere bir tanesinin içi boş olursa şöyle. Bakın burada bu boştu. İlk çizdiğimde her iki tarafta da boştu. Herhangi bir tanesi boş verilirse zaten o tarafta ne olmuyor? Türevlerin bir tanesi olmuyor. O zaman türevler var olacaksa eğer o halde fonksiyon bakın tam da böyle olması lazım. Ve bu noktada gördüğünüz gibi fonksiyonumuz nedir? Süreklidir. Evet.
İyi çalışmalar. Güzel bir tartışma konusuydu.